Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, asrın Kur'an tefsirleri olan Risale-i Nur'ları okumaya başladık. Beraber okuyalım programında. Bugün ikinci sözü okuyacağız. Sözlerden başladık. Efendim bundan 90 yıl önce, yaklaşık 85-90 yıl önce yazılmış Kur'an hakikatleri gündemimizde. Açıldı Kur'an'ın hazineleri, saçıldı aleme defineleri, lemaları, şuaları, sözleri, hâzâ Risale-i Nur, nur dediler diye Denizli kahramanı Hasan Feyzi'nin uzun bir şiiri var. Huzur bulur bugün seninle alem. Ey bir rahmeti alem Risale-i Nur, sürur bulur bugün seninle Adem. Ey bir rahmeti alem Risale-i Nur, bu hasta gönüller çoktan perişan. Varsa sende eğer Lokman'dan nişan, bir şifa sun gel ey mahbub-u zişan. Ey dertlilere derman Risale-i Nur diye anlattığım eserleri okuyoruz efendim. Hastalarımız, hastalıklarımıza şifa olması için, dünyamıza huzur getirmesi için, yeni şeyler keşfetmek için, dünya yorgunluklarını atıp dinlenmek için ve hepsinden önemlisi hayatımızı anlamlandırmak için. Evet, birinci söz, Bismillah her hayrın başıdır, biz dahi ona başlarız diye başlamıştı. Ve her şeyin lisanı haliyle Bismillah dediğini açıklamıştı. Bu konuda bizi bilinçlendirmişti. Her şey kendi gücünün üzerinde, kendi çapını aşan işler görmekle, o işleri kendisinin görmediğini, bir güce dayandığını, Allah'ın adıyla hareket ettiğini, yani Bismillah dediğini anlıyorduk. Evet, nasıl ki böyle dünya çapında büyük bir adamın, bir devlet adamının, bir devlet başkanının ismiyle, selamıyla bir yere gittiğinizde işiniz kolay oluyor. Kendi imkanlarınızla yapamayacağınız işler yapılıyor. Büyük bir güce dayanan o güçle daha büyük işler görebiliyor. İşte her şey öyle yani.
Çevremizde gördüğümüz tüm varlıklar kendilerini aşan, kendilerini yapamayacağı işler yapıyorlar. Değil mi? Bizim yapamadığımız sütü, işte süt fabrikası olan inekler, koyunlar yapıyor. Bizim dokuyamadığımız ipeği, ipek fabrikası olan elsiz böcekler dokuyor. İşte biz topraktan ne yapabiliriz? Yani bizim yapamadığımız domatesi, kavunu, kirazı, değil mi? Topraktan çıkan o bitkilerin, ağaçların elleri olan dalları yapıyor. Yapıyor gibi görünüyor. Ama anlıyoruz ki onlar değil yapan, onları aşar bu iş. Onların işi değil, gizli bir kudret eli var. Ona dayanıyorlar, ondan istiyorlar, onun adıyla her şeyi bize sunuyorlar. İşte onun adıyla sunmaları Bismillah demeleri oluyor. Biz de Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız diye özeti böyleydi birinci sözün. Ama en çarpıcı ifade başındaki biz dahi ona başlarız ifadesiydi. Buna dikkatlerinizi çekmiştim. Onunla başlarız değil. Evet, her işimize onunla başlıyoruz. Besmelesiz başlanan işte hayır yoktur ama onunla başlarız demiyor. Ona başlarız diyor. Yani önce her şeyi Bismillah'la başlayacağız ama önce Besmele'yi öğrenmeliyiz. Besmele nedir? Besmele'nin muhtevası nedir? Besmele konusunda bizi şuurlandıran bir sözdü. Birinci söz. Onun hemen devamında ikinci sözden önce 14. lemanın ikinci makamı var. O da Besmele bahsi. Besmele'nin işte 500'den fazla sırlarından, Besmele'nin 500'den değil, 6 sırrı burada açıklanacak. Birkaç sır diyor. 6 sır açıklanıyor. Ama o biraz ağır olduğu için biz yeni başladık daha okumaya. Böyle kolaydan zora doğru gidelim. Onu geçiyorum. Zaten o lemalardan alınmış, aktarılmış. Asıl yeri lemalar. İnşallah bu sözleri bitirip lemalara geçtiğimizde zaten orada sırası geldiğinde onu okuyacağımız için o birinci sözle ikinci söz arasındaki kısmı ileriye bırakıyoruz ve ikinci söze başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gaybi.
İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Tabii önce iman gelir. Dini bir binaya benzetirsek temelleri iman esaslarıdır. Bu iman esasları olan altı temelin de en temeli Allah inancıdır. Onun için Allah inancı, Allah'a inanmak dünyamızı nasıl değiştirir, dünyamızda nasıl etkiler bırakır? Bu ikinci söz onunla alakalı. Bakın burada söylenen imanda var diye iddia edilen şeyler hepimizin aradığı şeyler. Nedir onlar? Büyük bir saadet. Yani böyle yüzeysel, geçici bir mutluluk, kısa sürecek bir mutluluk değil. Kalıcı, derin, büyük bir saadet ve nimet, kalıcı nimet. Neredeymiş o? İmanda. Ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat. Hepimiz bunları aramıyor muyuz? Büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu, yani bu aradıklarımızın ancak imanda, gerçek bir imanda bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Yine bir temsil, birincide de bir temsil vardı. Bu küçük sözler ve birçok sözde temsillerle insana anlatılıyor. Kur'an'da da bu metot var. Temsilatı Kur'aniye deniyor. Ve yadribullahul emsale linnâsi leallehum yetefekkerun buyuruyor Rabbimiz. Yani biz insanlara misallerle, temsillerle anlatırız. Ta ki tefekkür etsinler, kolay anlasınlar. Temsiller akıldan uzak meseleleri akla yaklaştırır. Dağınık meseleleri derli toplu insanın aklına gösterir. Böyle dürbünler gibidir. Uzakları yaklaştıran ve derli toplu gösteren dürbünler gibidir temsiller. Onun için Kur'an'da çok istimal edilmişler. Risale-i Nur'da da Kur'an'ın bu özelliği aynen yansıyor. Evet, imanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için bir seyahate giderler. Biri hodbin, talihsiz bir tarafa, diğeri hüdabin bahtiyar diğer tarafa sülûk eder, giderler. Evet, bin bu Farsça hodbin, hüdabin, hodbin, bin gören demektir. Yani hod kendisi demektir insanın, kendini gören. Yani sadece kendini merkeze alıp hep kendisi için bakıyor her şeye. Kendine göre değerlendiriyor. Her şeyi kendine göre, kendi çıkarına göre ele alıyor. Hodbin bu, kendini görüyor yani. Her şeyi de kendisi için görüyor, kendisi için bakıyor. Hüdabin ise hüdayı görüyor. Biliyorsunuz hüda Cenab-ı Hakk'ın bir ismidir. Farsça'da hüda Allah demektir. Hüda. Hidayet oradan geliyor. Yani hidayet Arapça yolunu bulmak demektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hadidir. Yani yol gösterendir. Yol gösteren. Dolayısıyla hüdabin, hodbin değil, hüdabin. Yani yaratan Rabbinin adıyla okuyor. İlk emirde var ya, İkra bismi rabbikellezi halak. Öteki okusa bile kendisi için okuyor. Kendini görerek, kendini merkeze alarak, iman gözlüğüyle bakmıyor. Halbuki hüdabin, yani hüda perspektifinden bakıyor. Merkeze yaratıcıyı almış. İman gözlüğüyle bakıyor her şeye. Peki nasıl görüyorlar? Yani kendi hodbin bir şekilde bakmakla hüdabin bakmanın farkı nedir? Bakalım misalde nasıl açıklanacak. <clears throat> Evet, hodbin adam hem hodgam, hem hodendiş, hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Şimdi çoğalttı biraz hodbin, aynı zamanda hodgam. Yani kendi gamını çekiyor. Sadece kendisi ilgilendiriyor. Kendi dertleri, kendi gamı, kendi tasaları içinde hareket ediyor. Hodgam. Zıttı nedir? Diğer gam. Diğer gam olmak, yani başkalarının gamını da çekmek. Bu adam hodgam, aynı zamanda hodendiş, endişe oradan geliyor. Yani sadece kendi endişesi Kendi için endişelenen, sadece kendi için endişelenen kimse hem bedbin, bedbin, yani bed kötü demek, yani kötü görüyor. Her şeyin iyi tarafını değil de kötü tarafını görüyor. Bunun için de bedbin, yani karamsar diyebiliriz olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba, müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Vaveyla yani feryat, herkes feryat ediyor. Orada böyle aciz insanlar, çaresiz insanlar, güçlü insanlar tarafından eziliyor. Efendim zulme uğruyor. Dolayısıyla onların feryatları <clears throat> duyuluyor. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi. Sanki bir cenaze evi yani. Bütün memleket umumi bir matemhane. Hane ev biliyorsunuz. <clears throat> Matemhane, matem evi şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim karanlıklı haleti hissetmemek için, değil mi? Böyle bir duruma dayanılmaz uzun süre yani. Dolayısıyla rahatsız olmamak, o rahatsızlığı hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. Dolayısıyla böyle bir memleket karşısına çıkıyor. Kimin? O iki adamdan hodbin olanın, aynı zamanda hodgam, hodendiş ve bedbin olanın gittiği memleket böyle. Her tarafta zulümler var, ezilen insanlar var, onların feryatları var, cenazeler var. Bir cenaze evi, öyle ağlayıp sızlamalar var. Böyle görüyor. Buna da dayanamadığı için ne yapıyor? Sarhoşluktan başka çare bulamıyor. O durumu görmemek, hissetmemek için. Diğeri hüdabin.
Hüdabin, <coughs> hüdaperest. Hüdaperest. Yani hotperest değil. Yani kendine bağlı, kendine tapınan değil, hüdaya bağlı. Hakka tapan. Ve hakendiş. Hakendiş neydi zıttı? Hodendiş. Hodendiş kendisi için, sadece kendisi için endişe eden, çok güzel bir kelime. Hak endiş, hak için, hakikat adına sadece endişelenen, kendi adına değil, hakikat adına, yani hakikat sağ olsun yeter ki diyebilen kişi. Tekrar okuyorum. Diğeri hüdabin, hüdaperest ve hak endiş, güzel ahlaklı idi ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Şenlik. Her tarafta bir sürur, bir şehrayin, kutlamalar böyle, havai fişekler efendim. Bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Herkes ona yakınlık gösteriyor. Herkes dostluk yüzü gösteriyor. Efendim, öteki neydi? Her şeyi düşman görüyordu. Şenlik yok, cenaze evi gibi matem efendim içerisinde feryatlar vardı. Burada bu iyi adamın, hüdabin olan, hüdaperest olan ve hak adına sadece endişe eden kimsenin gittiği memleket umumi bir şenlik yeri. Her tarafta bir sürur, bir şehrayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görüyor. Yani görevi bitenler görevinden ayrılırken onlar için de kutlamalar yapılıyor. Terhisat-ı umumiye şenliği, askerden terhis olanlar gibi. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahzı asker için bir davul, bir musiki sesi işitiliyor. Göreve gidenler, göreve başlayanlar, askere alınanlar, değil mi? Bizim askere böyle şenlikle gönderdiğimiz gibi ve yine terhis olanlar şenlikle karşılanıyor. Herkes halinden memnun. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemi ile müteellim olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın sururu ile mesrur ve müferrah olur.
Sadece kendi mutluluğu değil, herkesi mutlu görüyor. Başkalarının mutluluğu da onun mutluluğuna ekleniyor. Ferah içerisinde herkesi görüyor. Öteki ise birincisi kendi elemiyle beraber, çünkü herkes elem çekiyor, herkes feryat ediyor. Onların elemleri de ona yükleniyor. Onların elemlerini de çekiyor. Çünkü insan sadece kendisiyle alakalı bir varlık değildir. Başta yakınları olmak üzere, sevdiği kimseler olmak üzere onların saadetleriyle de saadetlenir, mesut olur. Onların elemleriyle de elem çeker. Evet, böyle bir durum söz konusu. Şu bahtiyar, evvelki bedbaht, hem kendi hem umum halkın elemiyle müteellim, yani elemli olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Ferahlar, yani ferah içinde yaşar. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rast gelir. Yani burada başka başka şehirlere gittiler diyor. Yani talihlerinde başka başka şehirler çıktı ama aslında ona rast gelir dediğine göre demek ki bu şehirler aynı şehir. İkisi de aynı şehre gidiyor yani. Sadece bakış açıları farklı olduğundan işte birisi imanla bakıyor, birisi imansız bakıyor. Birisi hotperest, birisi hüdaperest. Bu demek yani. Hüdaperest, hüdaya bağlı inancıyla bakıp her şeyi değerlendiriyor. İşte bu kimse her şeyi güzel görüyor, şenlik görüyor. Orada herkesin saadetiyle müferrah oluyor. Diğerine rastlıyor. Diğerine rast gelir, öteki adama rast gelir, halini anlar. Ama bakar ki adam bitmiş yani, tükenmiş. Şikayet ediyor zaten her şeyden. Efendim, yüzünde hiç meymenet yok, karamsar bir yüz efendim. Halini anlar, ona der. Yahu sen divane olmuşsun. Sen divane olmuşsun. Batnındaki çirkinlikler, yani kendi içindeki, kalbindeki çirkinlikler zahirine aksetmiş olmalı. Zahirine, dışına aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmiş.
Aklını başına al. Kalbini temizle. Ta şu musibetli perde, yani her şeyi sana kötü gösteren ve seni bu hale düşüren, karamsar yapan şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi hem bu derece göz önünde asarı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Evet. Tabi ona yaratıcıdan bahsediyor. Yani bu memleket diyor nihayet derecede adil. Adil bir sahibi var. Aynı zamanda merhametkar, raiyetperver, yani kendi raiyetini gözetimi altında olanları sever, ihtiyaçlarını karşılar. Muktedir, yani mazlumun hakkını zalimden alır. Gücü, bu güce sahip. İntizamperver, intizamı sever. Müşfik, şefkatli bir melikin memleketi hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket. Gördüğün gibi memlekette de onun gayet mükemmel eserleri var. Asar-ı terakkiyat yani gösteren ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği gibi olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir. Nedamet eder. Yani dönüş yapar, pişman olur, tevbe eder. Ve şöyle der: evet, ben işretten divane olmuştum. Ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Cehennem, yani dünyada daha cehenneme girmiştim ben. Öyle değil mi? Dünyayı şey görüyor yani buradaki şimdi gelecek zaten o şehir, yaşadığımız bu dünya. Değil mi? Bu dünya bir matem yeri. Efendim herkes böyle gasp etmeye çalışıyor. Zayıflar, mazlumlar efendim eziliyor. Zalimlerin tasallutu altında.
Herkes vaveyla ediyor, şikayet ediyor. Şimdi bakın bu sözleri söyleyince yani bunları zaten öyle değil mi? Çokları böyle görüyor çünkü. Çokları birinci adam gibi bakıyor olaya ve böyle görüyor. Ve moralsiz, bedbin, karamsar, efendim, geleceği parlak göremiyor. Halinden memnun değil, sürekli şikayet ediyor. Demek ki o birinci adam gibi bakıyoruz yani çoğunlukla. İman perspektifinden, iman nuruyla, Kur'an nuruyla, Kur'an gözlüğüyle bakmıyoruz. Sadece kendimiz için endişe ediyoruz. Hak endiş değilsek, sadece yani hakikat sağ olsun, hakikat için endişe etmemiz lazım demiyorsak, kendi çıkarımızı düşünüyorsak öyle görünür. Evet, tamamlayalım, sonra biraz daha müzakere ederiz. Şimdi misal burada bitti. Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir. Yani böyle dünyayı kapkaranlık gören, müthiş cenazelerle dolu bir matem evi, her şeyi düşman gören kimse ne diyor? Kafirdir. Biz kafir değiliz. Bundan sıyırıyoruz ama bir şey daha diyor. Veya kafirdir veya fasık gafildir. Yani fasık gafil şumulüne girebiliriz biz. İnşallah kafir kısmına girmiyoruz, tamam. İnkarcı değiliz. Ama bu fasık gafil dediği kısma müminler de giriyor. Yani iman eder mümindir ama fasık ve gafil olabilir. Fasık günahkar demek. İman ettiği halde günahlardan kendini kurtaramamış. Gafil de yani imanından, inandığı yaratıcıdan, sonsuz hayattan gaflet içinde, gaflete çok düşüyor. Yani o kendi değerlerini unutabiliyor. Huzura çıkmayınca gaflet içinde kalıyor. Çünkü gafletin zıttı huzurdur. Bir insan ya huzurdadır ki huzurda huzur bulunur. Allah'ın huzurundan kaçarak kimse huzur bulamaz. Huzurda değilse gaflettedir. Yani bunlar terazinin iki kefesi gibi. Değil mi? Huzur kefesi ağır basınca gaflet kefesi hafifler. Gaflet ağır basınca huzur kefesi hafifler. Ha %100 gaflet, %100 huzur olmayabilir ama ne yapmamız lazım? Huzurumuzu çoğaltmamız lazım. Gafleti de azaltmaya çalışmamız lazım.
Demek ki o karamsar gören, her karamsar bakan, karamsar olan, kötü gören, dünyayı bir cenaze evi gibi gören, böyle işte hep zulümler, haksızlıklarla dolu gören, herkesin böyle feryat ettiğini zanneden, çünkü kendisi öyle olunca ki herkes her şeyi de öyle görüyor. Herkes kendi aynesinin müşahedatına tabidir. Kalbi, kalp aynasını ne şekilde gösteriyorsa dış dünyayı başkaları da öyle zannediyor. Evet, ey nefsim bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık gafildir. Şu dünya onun nazarında, yani kafir de olsa veya mümin ama fasık ve gafil bir mümin de olsa fark etmez. Onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Dünya umumi bir matem yeridir. Bütün zihayat, bütün